Hançer'im. Gidemedim.
İçinde bunca kötülük varken sen gece yastığa başını nasıl rahat koyabilirsin?
Daha kaybetmeyi sindiremiyorum artık.
Ve bu konu kapansın.
Biraz sakin ol. Sen biraz sakinleş. Bak harap ettin kendini. Hançer yapma böyle.
Gelin dizisinde dengeler altüst oluyor. Hançer'in annesiyle ilgili gerçeği öğrenmesi, sandığından çok daha büyük bir fırtınanın kapısını aralıyor. Çünkü yıllardır Hasret abla olarak bilinen Esma'nın gerçek kimliği Mukadder tarafından fark edildiğinde, konakta taş üstünde taş kalmayacak gibi görünüyor. Mukadder'in bu geçmişi asla kabullenmeyeceği, Esma'nın Develioğlu konağına adım atmasına bile izin vermeyeceği konuşuluyor. Bu resleşmenin ise aile içinde telafisi olmayan yüzleşmelere yol açacağı tahmin ediliyor. Hançer'in de şimdilik Esma'ya mesafeli durması Esma'nın yükünü daha da ağırlaştırıyor. Üstelik Esma'nın herkesten gizlediği ciddi bir sağlık sorunu var ve bu gerçeğin ilerleyen bölümlerde izleyiciyi derinden sarsacak şekilde ortaya çıkacağı söyleniyor. Bu sırrı açığa çıkaracak ismin ise Cemil olacağı kulislerde dolaşıyor. Hançer'in kalbi yumuşasa bile Mukadder'in tavrını değiştirmeye hiç niyeti yok gibi. Gözyaşı ve acı bu hikayede bitmeyecek. Diğer tarafta Cihan eşine destek olmaya çalışırken farkında olmadan Beren avukatın etkisine girmeye başlayacak. Beren'in sadece hukuki hamlelerle değil, duygusal manevralarla da Develioğlu ailesini sıkıştıracağı konuşuluyor. Beklenmedik bir gecede yaşanacak sürpriz bir gelişme tüm dengeleri sarsacak. Bu gecenin sonunda Beren avukatın aile üzerinde kalıcı bir iz bırakması ve Cihan ile Hançer arasındaki ilişkiyi derinden etkilemesi ihtimaller arasında. Gelişmeler hız kesmeden devam edecek.